Ama? Ne o kız? Beğenmedin mi yoksa? Suna! Kızım elin kesildi! Sağ ol Zerife teyze sağ ol. Ben bir elimi yıkayıp geleyim. Sen ancak kırık bir bloya layıksın Suna. Hadi anne hani gidelim. Aa, bu mu yani? Kuru kuru bir teşekkür. Daha ne olsun Zarife Hanım, Allah aşkına. Tamam, hadi kal sağlıcakla. Hadi güle güle. Kız Suna. e Ee, ortalığı akşamki kadın mı toplayacak? Ablam kalkmadı hala hayret Söyledim ya çok üzüldü o bübloya Zarife cadısı Hiçbir şey verme daha iyi Hayret bir de vahane etmiş biliyor musun Bizi mantı açalım diye çağırmış eve Ne yani siz de haddini bildirseydiniz Hayret bir şey ya Resmen sizi kullanıyor Cin gibi Günaydın kızım Otur da ben senin gözlemeni getireyim. Aa, ne bu surat? Yok bir şey. O Zarife cadısı yüzünden mi? Ya boş ver abla ya, morun teki işte. Sen bile erkek arkadaşını tanıştırmaktan utandın beni. Ay abla deli misin ya? Olur mu hiç öyle şey? Öyle. Vallahi billahi bak ben utandım. Ya öyle nişanlı gibi ne ailesiyle tanıştıracak der diye korktum işte. Sahi mi? E tabii ki. Hem tanıştırdım ya abla. İlahi abla ya. Siz ne fısıldaşıp gülüyorsunuz? Hı. Bana da söyleyin de ben de güleyim. Aman anne. Aramızda. Hıh. İyi bir şey olunca aranızda, kötü bir şey olunca alanıza. <laughs> tamam. İyi. Ay bilmem annem kusmuş mu bize? Gülmek mi istiyor? Yapma ya, yapma. Alo Pelin. <laughs> kızma, kızma. Tamam canım, görüşelim. Tamam, hadi hoşça kal, öptüm, bay bay. Hanımlar, ben kaçar. <laughs> Ay ben de kaçar. Benim kırık biblo cadısı bekler beni. <laughs> İyi çıkın çıkın. Ben de menekşeye geçeyim bari. O güldürür beni. <gülüyor> <gülüyor> of ya of. Topu 100 liram vardı. Onu da bu test kitaplarını vermek zorunda kaldım. <laughs> Niye benim kitaplarımı verirler ki el aleme? Salak işte bunlar. Öyle söylene söylene ne yapıyorsun sen kızım? Ay ne yapacağım anne ya? Ders işte ders. Bana bak. Ben bugün sizin ablanla benden gizli neye gülüştüğünüzü anladım. Ay anne yani sen de taktın mı takıyorsun ha? Menekşe açtı gözümü. Genç kızlar niye gülüşür dedi. Evet niye gülüşürlermiş? Aman yavrum. Hep derslerinle ilgilen olur mu? Aman ha öyle erkek arkadaş falan sakın kafanı karıştırma kızım. Vay be. Ne zeka var bende. <laughs> zehir gibiyim zehir. <laughs> Hah. Suna Hanım da geldi. Banu kızım ellerin bulaşıklı kapıya bakıver. Yani anne ders çalıştırmadın ha. Tamam kızım tamam. Hiçbir işe elinizi sürmeyin siz. Aman iyi tamam. Üf, kalktım. Banu Türkoğlu'nun evi mi? Evet. Bu çiçekler Banu Hanım'a. Şuraya imzalar mısınız?